üç milyon altı yüz bin on beş ile yirmi dört yaş arası genç evde oturuyor, okula gitmiyor, eğitim almıyor ve iş aramıyor. Şimdi üretimi bir kenara bıraktık. Bunlar üretim olmasa bile eğitim seviyesinde olan çocuklar, gençler. Kardeşim tamam paramız bitti. E, devlet, Merkez Bankamız var, para bassın. Ki hatırlarsın belki pandemide gıcır gıcır paraları biz bankamatiklerden aldık. Peki bu para basmayı biz niye aklımıza getirmiyoruz? Para basma akıllarına geliyor ama İkincisi cari açık. E, cari açığı da şöyle açıklayayım. Yani madem ev örneğinden yola çıktık. Ev halkı var, çalışıyorlar. Bir ticaret yapıyorlar. Mesela evde ne bileyim tavuklarınız var bahçede. İşte büyükbaş küçükbaş hayvanlarınız var. Süt veriyorlar. E burada evin içerisinde de iki üç tane becerikli ticari ticarette kafası yatan kişiler var. İşte soğanını ekiyorsunuz, domatesini ekiyorsunuz. İşte her türlü meyve, sebze, narenciye elde ediyorsunuz. Bahçeniz öyle bir bahçe olduğunu düşünün. Ne yapıyorlar bunlar? Gidiyorlar evin önünde bir sergi açıyorlar. Gelene geçene işte organik tavuk yumurtası, işte organik e, süt, kendi elimizle üretilmiş değerli şeyler. Tabii diğer evlerin bahçelerinin önüne açılan sergiler de var. Bir de onlarla rekabet etmek zorundasın. Yani ticaret önemli burada. Siz ticareti yapmak için ne yapmanız lazım? Dışarıyla rekabet etmeniz lazım. Bu bir. İkincisi de eve giren para, o ticaretten eve giren para evden çıkan paradan az ise sizin cari açığınız var demektir. Günlük diyelim bin liralık bir alışveriş yaptınız. Evinizin önünde bunları sattınız, pazarladınız. Eve akşamleyin bin lira para getirdiniz. Ama bu ticareti yapmak için de bin iki yüz lira harcadınız. Ne oldu? Sizin ticaretten iki yüz lira evden o, o gün bir para çıkmış oluyor. İşte cari açık da böyledir. Yani günlük olarak düşünmeyin bunu. Aylık ve yıllık olarak düşünün. Ticaret aç, açığı, yani ticareten ihracatınız ithalatınızdan az ise sizin cari açığınız oluşmuş olur. Bu cari açıklığı da kapatmak ki yani bunda tabii istatistikleri var. Biz maalesef ki devamlı e, cari açık veren bir ülkeyiz. Yani devamlı bizim evimize giren para evimizden çıkan paradan daha az. Niye? Çünkü üretim yapmıyoruz. Üretimden uzak kaldık. Şimdi geçen günlerde bir araştırma yaptım. Sağlam bazı kaynaklardan edindiğim bilgiye göre Türkiye'de on beş ile yirmi dört yaş arasındaki gençlerimizin üç milyon altı yüz bin tanesi, üç milyon altı yüz bin on beş ile yirmi dört yaş arası genç evde oturuyor, okula gitmiyor, eğitim almıyor ve iş aramıyor. Şimdi üretimi bir kenara bıraktık. Bunlar üretim olmasa bile eğitim seviyesinde olan çocuklar, gençler. Eğitim de yapmıyorlar, üretim de yapmıyorlar, bir işe de girmiyorlar. İstihdama da katkıları yok. Biz üretimden kıstığımız sürece, tüketimimiz arttığı sürece, liyakat sahibi olmayan insanlar iş başında olduğu sürece biz cari açığa mahkumuz. Ve bir ülkeye kötülük yapmak istiyorsanız, yani bir yani hepimiz barıştan yanayız ama hani bir ülkeye kızgınsınız. Bunları içerisine koyun.
Cari açıkla ilgili söylüyorum, ticaretle ilgili söylüyorum, üretimden kaçmakla ilgili söylüyorum. Üretimini kısacaksınız, tüketimini artıracaksınız ve liyakat sahibi olmayan insanları iş başına getireceksiniz. Bu ülkeyi felakete sürükler. Çünkü düşün, yani kendimizden bilelim. Biz her ay atıyorum on bin lira maaş cebime giriyor benim. Ama benim her ay on iki bin lira harcamam var. E bu artı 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 nedir? Birincisi dövizin dengesini bozar. Niye biz dolarla, yabancı parayla uğraşıyoruz bu kadar? Niye işte bir rezervimiz bu kadar diyoruz? Niye e, döviz kuru bizim ekonomimizin bu kadar etkiliyor? Niye bu kadar erozyonu sürüklüyor? İşte bu cari açıktan dolayı. Çünkü yani T L ile malı satmıyorsun. T L ile içerideki iç piyasada alışveriş yapıyorsun. Ama giren mal, çıkan mal, ithalat. Çünkü sen üretim yapmak için, bununla ilgili de bir örnek vereyim. Yani Türkiye'nin belli yerleri tekstil bölgesi. Mesela Bursa, Antep, Kayseri, Konya, Kocaeli, İstanbul tekstil ağırlıklı yerlerdir. Ve ihracatta tekstilde de gayet iyiyiz biz. Fakat şöyle bir durum var. Mesela bunu işverenlerimiz çok iyi anlayacak beni. İşveren gidiyor Fransa'da bir makine alıyor. Dokuma makinesi, tezgahı bilmem nesi. İşte şu son model bilmem ne. İşte tanesi yüz bin eurodan alıyor. beş tane, altı tane, on tane alıyor. Ne kadar yapıyor? bir milyon euro. Gidiyor bir e, leasing, bankaların leasing kuruluşlarıyla anlaşıyor. kırk sekiz aya bölüyor. Har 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 devamlı çalışıyor bu makineler. Yani günde üç var diye gidiyor. Yani hatta yurt dışından gelen ihracatçılar bizim sanayi bölgelerini gez-, gezdikleri zaman ithalatçılar, işte İspanya'dan, Fransa'dan, Almanya'dan, İngiltere'den bu sanayi bölgelerini gezerken ağızları açık kalıyor çünkü onlar alışkın değiller. üç var diye devamlı servisler giriyor, çıkıyor, fabrikaların ışıkları yanıyor. Üreten bir ülkeyiz ve genç bir ülkeyiz. Bu çok önemli. Ee, İspanya'da biliyorsun siesta var. Yani saat iki üç oldu mu adam kafayı kenara çeker, uykusunu uyur, yemeğini yer. Ertesi güne hazırlık yapmaya başlar. Bizde öyle değil. Biz sekiz e, saat günlük üç var diye yirmi dört saat har har çalışıyoruz. İş adamı strese giriyor. İşçi o makinenin başına uğraşıyor, ediyor. Bunun bir de pazarlama kısmı var. Gidiyor Çin'le yarışıyor, Mısır'la yarışıyor, işte Kazakistan'la yarışıyor, İtalya'yla yarışıyor, Fas'la yarışıyor. Bir de pazarlama kısmı var. Bunları yapıyorsunuz. En sonunda kırk sekiz ayın sonuna geldiği zaman artık taksitlerim bitti, rahatladım dediğin anda elin Fransızı geliyor, diyor ki bak diyor şöyle bir makinem daha çıktı. Bunun randımanı şöyle, şu kadar kar edersin, şu kadar az bakım onarım gerektirir. Gel bana bunu satayım. Ya ben daha yeni borçtan kurtulmuşum. Hani bu kadar emek çekmişiz, hizmet kısmında uğraşmışız, satmışım, stres yaşamışım. Şimdi durup dururken bakıyorsun komşunuz almış bile o makineyi. Ne yapacaksın? Rekabet gücünü artırmak için sen de almak zorundasın. Bir kırk sekiz ay daha. Bakın vatandaş yani bunları çalışma iyi niyetli. Yani para kazanmak için, işte istihdam sağlamak için bunları yaparken gözümüzden kaçırdığımız bazı noktalar var. Bize teknolojiyi satıyorlar ve biz pazar haline geldik. Yani biz pazarız şu anda. Niye? Nisan Mayıs ayı gelsin de İşte turizm canlansın da işte turistik yörelerde insanlar işte orada garson, şef, aşçı bilmem ne iş bulsun da ülkeye para girsin. Şimdi biz bu hale geldiysek artık biz pazarız. Çünkü şunu söyleyeyim. Türkiye'de son yirmi senede uygulanabilir, yapılabilir tarım alanımız yüzde on dokuz daralmış. Yani yüzde on dokuz tarım alanını artık çöp haline getirmişiz veya kullanılmaz hale gelmiş. Niye? Orayı üreten çiftçimiz işte gelmiş İstanbul taşı toprağı altın diye, işte artık kar edemiyorum diye, artık bu işten yıldım bıktım diye. Şimdi üretimi bıraktığımız zaman, gençlerimiz artık atıl hale geldiği zaman yavaş yavaş çöküş başlar. İşte cari açık da bunlarla birebir ilintili. Yani cari açık neden dolayı? Bana diyebilirler kardeşim tamam paramız bitti. E devlet, Merkez Bankamız var, para bassın. Ki hatırlarsın belki pandemide gıcır gıcır paraları biz bankamatiklerden aldık. Peki bu para basmayı e, biz niye aklımıza getirmiyoruz? Para basma akıllarına geliyor. Ama bakın para basma ile ilgili enteresan bir şey söyleyeceğim size. Anayasanın seksen yedi madde, seksen yedinci maddesini açık açık okuyorum size. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin görev ve yetkileri kanun koymak, değiştirmek ve kaldırmak. Evet. Bütçe ve kesin hesap kanun teklifini görüşmek ve kabul etmek. Geçtiğimiz günlerde bunları yaptılar. Para basılmasına ve savaş ilanına karar vermek. Bakın para basmayı savaş ilanıyla eşdeğer tutuyor. O kadar tehlikeli bir şey. Çünkü para piyasada bollaşırsa herkesin alım gücü artacağını zannetme. Bol olan şeyin değeri düşer. Kime karşı düşer? Dışarıdaki para birimlerine karşı düşer. Para birimi düştüğü zaman ne olur? Değersiz hale gelir. İnternetten girsinler baksınlar. Türkiye'nin para birimi dünyada kaçıncı sırada? Ya çok komik şeylerle karşılaşacaklar. Onun için ben o konuda da hani bu bütçe açığını umarım anlatabilmişimdir. Eve giren para evden çıkan paradan az ise senin cari açın, ticaret, cari ticaret açığın var demektir. Buna belli bir süre dayanabilirsin. Belli bir süreden sonra dayanamazsın, dayanma gücün kalmaz. Çünkü o zaman evi de satmak zorunda kalırsın. Evin içerisindeki eşyaları da, işte mahsul elde ettiğin hayvanı da, mahsul ettiğin ağacı da birilerine ipotek verirsin veya satarsın. Artık o ev başkasının haline gelir. E, bu konuda da takdirleri olan biteni iyi izleyen e, sizlere bırakıyorum.
İzleyenlerimiz abone olup e, videoyu beğenmeyi unutmazlar ve fikirlerini yorumlarda paylaşırlarsa seviniriz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Sağlıcakla kalın.